Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Heyeti saygıyla selamlıyorum. Maden Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifini görüşüyoruz. Ülkemizin birçok yerinde olduğu gibi memleketin Balıkesir'de de vatandaşlarımız yarattığınız sorunlarla boğuşuyor. Geçen hafta İvrindi Gökçeyazı ilçesindeydim. Altın madeni mağduru vatandaşlarımızın isyanını dinlemek üzere onlarla bir araya geldik. Her gün eylem yapıyor, seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Bugün ise Balıkesir merkezde bir basın açıklamasıyla yaptıkları yürüyüşlerle yaşadıkları mağduriyete dikkat çekmeye çalışıyorlar. Balıkesir İvrindi ilçesinde altın madeni projesi halkımızın yoğun tepkilerine rağmen ne yazık ki devam ediyor. İvrindi'de Sarıalan ve Gökçeyazı başta olmak üzere toplam on altı köyün topraklarını, suyunu, tarım ve hayvancılığını olumsuz yönde etkileyen altın madeni bölgedeki vatandaşların isyanına rağmen ne yazık ki faaliyetlerine devam ediyor. Maden şirketi vatandaşın tarlalarını, meralarını, su kaynaklarını kontrolsüzce, hoyratça, su, şuursuzca ellerindeki sermaye gücüyle işgal etmiş durumdalar. Bölgedeki vatandaşlarımız tarlalarına elektrik direği için bile izin alamazken mera, meranın tam ortasından maden için bir yol yapılmış durumda. Ülkede parası olan, gücü olan herkes istediği her şeyi yapabilir duruma geldi. Köylümüzün yıllarca koyun güttüğü meraları, su içtiği gözeleri, gölgesinde uyuduğu meşe ağaçları, ormanlarımız rant uğruna ne yazık ki yok edilmekte. Bu anlayışın artık durması gerekiyor. ÇED süreci oldu bittiye getirilmiş, hukuk arka bahçeye çevrilip guguk yapılmış durumda. Bölge halkının düşüncesi yok sayılmak isteniyor. İzlerin, izinlerin alınmadığı, ruhsatların tamamlanmadığı yönünde iddialar var. En önemli ve en büyük tehlike ise deprem. Balıkesir'de yirmi adet aktif deprem fay hattı var. Bunlardan biri de M T A haritasında da görüldüğü üzere Gökçeyazı fay hattı. Bu fay hattı altın madeninin depolama sahasının hemen altından geçmekte ve büyük bir risk oluşturmaktadır. Bölgede meydana gelecek bir deprem Gökçeyazı'yı da, bölge halkını da ve bölgedeki meraları da altın madeni atıklarının altında bırakma riskiyle karşı karşıya. Ülkenin iktidarı A K P değil ne yazık ki. Sermaye iktidar olmuş durumda. Şu anda ülkede iktidar olan ne biliyor musunuz? Şu anda iktidar bir siyasi parti ya da temsilcileri değil. Sizler değilsiniz değerli vekillerim. Şu anda iktidarda olan sermayedir. Sermaye sahipleri geleceğimize karar verir oldu. Bakın İvrindi'de on altı köyü etkileyecek olan proje, projede hem ÇED raporunda hem de uygulamada bir sürü usulsüzlük olduğu bölge halkımız tarafından dile getirilmektedir. Kulaklarınızı tıkamayın, görmezden gelmeyin. İliç'te ölümlerin ve doğa katliamının sorumlusu şirket olduğu kadar ona göz yuman Çevre Şehircilik Bakanlığı ve iktidarınızdır.
İliç'teki altın madeninde yaşanan felaketle ilgili belgeler ve bilgiler sorumlu bakanların da birçok ihmali olduğu gerçeğini ortaya koymuştur. Bakanlıklar görevini insan ve çevre adına layıkıyla yerine getirmemiştir. Bakanlıklar denetimleri şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşmamıştır. Sadece İliç'te değil, bugün ne kadar ülkemize giderek sayısı artan maden kazaları A K P iktidarının ihmalleri sebebiyle olmaktadır. A K P iktidarının maden şirketlerini koruyan, kollayan anlayışı sebebiyle halkımız madenlerde canlarını vermektedirler. Ulusal bir maden ve enerji politikasımız yok ne yazık ki. Rant ve sömürü politikasına dönüşmüş olan bu uygulamalardan acilen dönmek zorundayız. Ülkemizde sayısı yirmiye yakın olan altın madenciliği projeleri kamu yararına olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Çıkan altının büyük kısmı şirketler vesilesiyle yurt dışına götürülürken ne yazık ki küçük, küçük bir kısmı devletimize bırakılmaktadır. Hatırlayalım Kaz Dağları'nı. Maden Kanunu'nun bugüne kadar yapılan değişikliklerle tüm koruma, koruma statüsüne hiçe sayarak doğa alanlarını, tarım alanlarını ve meralarını madencilik faaliyetine açılmıştı. Kaz Dağları'nda altın madeni sebebiyle üç yüz elli bin ağaç kesilmişti. Halkımızın direnişi ne, yaz-, ne yerli ne milli olan o şirketi Kaz Dağları'ndan çekilmek zorunda bıraktı. Bunlar sadece benim bölgemden birkaç örnek. Yurdumuzun dört bir yanında vahşi madencilik sürdürülüyor olması, madencilerin işgalinde altında olması hepimizi derinden yaralamaktadır. Peki neden? Çünkü A K P'nin ucube mevzuat değişiklikleri sebebiyle. A K P döneminde bu teklifle birlikte maden kanununun on beşinci kez değiştirildiğine şahit oluyoruz. Peki bugüne kadar yaptıklarınız ne oldu? Madenlerimizde işçilerimiz can vermeye devam etti. Maden kanundaki değişiklik teklifini biz konuşmaya başlarken maalesef İliç madenindeki felakete uğrayan işçilerimiz hala toprak altında.
Evet, lütfen tamamlayın.
A K P iktidarının ulusal madencilik politikası yok ne yazık ki. Var olan maden ve enerji politikası rant politikasıdır. Sermayenin politikasıdır. Yandaşları zengin etme politikasıdır. Bu politika ne insan var, ne çevre var, ne doğa var. Madenleri önce insan, sonra maden anlayışıyla ele almak zorundayız. Türkiye'de yeraltı zenginlikleri vatandaşlarımızın refahı için kullanılmalıdır. Madenleri önce insan, sonra maden anlayışıyla ele almaz isek daha nice canları yitiririz. İşçilerimizin hayatı ve çevrenin korunması hepimizin kırmızı çizgisi olmalıdır. Sürdürülebilir madencilik doğal kaynaklarımızın, milli çıkarlarımızın doğrultusunda insan sağlığına ve çevreye duyarlı bir şekilde kamu yararı doğrultusunda en rasyonel ve verimli şekilde değerlenmelidir. Olmazsa ne olur? Soma olur, Ermenek olur, Amasra olur, İliç, Dursunbey, Zonguldak olur. Olan vatandaşımız olur. Sonuçta sermaye daha çok zengin olur. Sermayenin değil, vatandaşın hakkını koruyan düzenlemeler yapmak zorundayız.
Sayın Sarı, teşekkür ediyorum.